Medyatik Boyacı haberler izlemeye ve takibe devam ediniz. Bugün de görüldüğü gibi böreğimizi yapıyoruz. Yani ya bu evde hatun yok mu diyeceksiniz. Hatun var da ben duramıyorum. Her işe illa elimi atacağım. Yani gelin var, kız var, oğlan var, var oğlu var, torun var ama işte bir işe benim elim değmeyince içim rahat etmiyor. Yufkalarımızı güzel kestik. Şimdi parçalarına böyle ortalarına diziyoruz.
Gözlerin zehri şarap eder mi?
Görüldüğü gibi bu şekilde. Ondan sonra peynirimizi koyacağız içerisine güzelce.
Alıp içsem beni sarhoş eder mi?
Ve böreğimiz bu şekilde.
Bir hayale daldım uyan derler mi?
Daha önceki yaptığımız orada çekim orayı göster. Hazırladık. Dur bakalım. Bir tepsimiz orada hazır.
Beni böyle koyup gitme olur mu?
Çekimi de bir tanecik gelinim yapıyor. Allah razı olsun.
Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan izin olsun üzerimde olur mu?
İyi kız be. Fena değil. Evet. Şimdi maydanozlarımızı koyalım. Peynirlerimizi, maydanozlarımızı şöyle güzel bir şekilde koyalım içerisine.
Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan izin olsun üzerimde olur mu?
Peynirlerimizi orantılı bir şekilde. Peynirimiz tuzlu biraz. O yüzden fazla şey yapmıyoruz. Bu şekilde mümkün mertebe azar azar dağıtıyoruz. Etrafa. Böyle güzel oluyor. Evet. Diğer parçalarımızı devam ediyoruz. Evet. Böreğimizin ikincisi de pişiyor gayet güzel. Yani öbür tepsiyi ben bir çıkardım. Arkama döndüm. Tepsi bitmiş anasını satayım.
Ellerin kışı bahar eder mi?
Lan ne zaman aldınız, ne zaman götürdünüz oraya? Maşallah maşallah. Hemen yiyorlar ha.
Tutuşunca yüreğimi örter mi?
Daha ben lokma yemeden tepsiyi bitirmişler. Anam bunlar apaçı gibi.
Ey ruhuma kır alemi papatya,
Öbür tepsiyi de yemişler. Allah'tan bana şöyle birazcık bırakmışlar. Şurada var birazcık az bir şey.
beni böyle koyup gitme olur mu?
Bunu da ben yerim inşallah.
Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan izin olsun üzerimde olur mu? Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan izin olsun üzerimde olur mu?